Dostlar, bu videomuzda size YouTube on bin abone hilesi göstereceğim. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de günlük olarak on bin adet YouTube abone hilesi yapabilirsiniz. Şifresiz ve ücretsiz bir şekilde kendi kanalınıza veya bir başka kanala YouTube abone hilesi gönderebilirsiniz. Arkadaşlar, hilenin linkini vereceğim fakat videodan ayrılmayın. Önce videoyu sonuna kadar izleyin. Hemen ardından bu web sayfasını ziyaret edin. Çünkü nasıl yapıldığını öğrenmeden siz hemen yapmaya çalışıyorsunuz ve YouTube abone hilesi sizde çalışmıyor. Ayrıyeten bazı dönemlerde yoğun olarak kullanıldığı için arkadaşlar geç gönderim yapabiliyor veya gönderim yapmıyor. Eğer ki YouTube abone hilesi sizde çalışmazsa videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazın arkadaşlar. Yani abone gönderimi yapılacak kanalla alt kısma yorum yaparsanız arkadaşlar Takip A V M ekibi olarak biz o kanallara hediye YouTube abone gönderimi yapıyoruz. Mutlaka siz de videoyu beğenip kanalınızla arkadaşlar yorum yapıyorsunuz bir adet. Hadi gelin şimdi linkimize gidelim. Buradan arkadaşlar Google'a gelip hileler nokta com nokta tr yazıyoruz. Yazılışı bu şekilde arkadaşlar. Bakın hileler nokta com nokta tr web sayfasını ilk sıradan ziyaret ediyorum. Burada arkadaşlar Instagram, TikTok, Twitter veya YouTube gibi tüm hileler var zaten. Biz buradan arkadaşlar YouTube'un üzerine geliyoruz ve YouTube abone hilesine tıklıyoruz. Bakın YouTube abone hilesi çalıştı. Burada kullanıcı adı ve adet istiyor. Kullanıcı adı link kısmına arkadaşlar kanalımızın linkini yapıştırıyoruz. Siz buraya arkadaşlar kendi linkinizi yapıştırabilirsiniz. Buraya maksimum on bin adet yazabiliriz. Link yazarken arkadaşlar dikkat edin, şu H T T P S olması gerekiyor. Eğer olmazsa çalışmıyor arkadaşlar. İkinci olarak YouTube abone hilesi çalışması için YouTube kanalımıza abone olmalısınız. Açılan videoyu beğenip sonuna kadar izlemelisiniz diyor. Buradaki abone ol butonuna basıyoruz. Açılan videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone oluyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yapmazsak aynı şekilde yine çalışmıyor. Ve hemen ardından buradan YouTube abone hilesini gönder butonuna basıyoruz. Burada Takip A V M'nin kurumsal web sayfasına iletiyor bizi. Burada arkadaşlar şöyle bir on beş yirmi saniye bekliyoruz ve kanalımıza dönüş sağlıyoruz. O esnada zaten YouTube abone gelmezse yaklaşık birkaç saat içerisinde gelebiliyor arkadaşlar. Bazı dönemlerde gelmiyor. Eğer gelmezse siz de kullanıcı adınızı yorum kısmına videoyu beğenip yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.